Bugünkü günün sorusu fen bilimlerinden. Yukarıdakilerden kaç tanesi kırılgandır? Evet, şimdi bakalım. Oyun hamuru, bu kırılgan değildir. Porselen tabak, bu kırılgandır. Peçete, bu kırılgan değildir. Cam, evet bu kırılgandır. Kurşun kalem, bu da kırılgandır. Silgi kırılgan değildir. Evet, 1, 2, 3 tanesi kırılgan. O zaman cevabımız B. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.